Mumi resim yapıyor. Kış bitmiş, ilkbahar o güzel yüzünü göstermişti. Mumi sevinçle baharı karşıladı. Bu güzel bahar gününde ne yapsam diye düşünürken birden haykırdı. Yaşasın, bugün resim yapacağım dedi. Hemen eve koştu. Resim yapmak için gerekli araç ve gereçleri toplamaya başladı. Aceleyle kendini dışarıya baharın kucağına attı. Resim yapmak için uygun bir yer aradı. Resim sehpasını kurdu. Karşıda duran çiçek açmış badem ağacının resmini yapmaya karar verdi. Resim yapmaya başladı. Ama bir türlü istediği resmi yapamıyordu. Biraz daha çabaladı ama olmuyordu. Bir süre daha denedi. Yine yapamadı. Elindeki fırça ve boyaları sinirli bir şekilde yere attı. Babasından yardım istemek için eve gitti. Yerlere saçılan rengarenk boyalar oradan geçmekte olan Bay Salyangoz'un çok ilgisini çekti. Boyaların üzerinde dolaşmaya başladı. Farkında olmadan her yanını rengarenk boyalara bulaştırdı. Daha sonra sehpadaki tuvalin üzerine çıkarak gezinmeye başladı. Tuvalin üzeri salyangozun bulaştırdığı renklerle doluydu. O sırada Mumi de babasını bulmuştu. Babacığım, çok uğraştım ama istediğim resmi yapamıyorum. Bana yardım eder misin dedi. Birlikte Mumi'nin resim yaptığı yere geldiler. Bu arada salyangoz da her yeri boyadıktan sonra otların arasına girmişti. Mumi'nin babası gözlerine inanamadı. Resim çok güzel olmuştu. Başını okşayarak Mumi'yi tebrik etti. Mumi, babacığım bu resmi ben yapmadım dedi. Babası, olsun her şeye rağmen çok güzel bir resim diyerek oradan ayrıldı. Mumi hiçbir şey anlamamıştı. Sonunda güzel bir resim olmuştu ya, önemli olan da buydu. Mumi birden yaprakların arasından gülümseyen salyangozu gördü. Salyangozun üzerindeki boyalardan resmi kimin yaptığını tahmin etti. Salyangoza gülümseyerek yardımlarından dolayı teşekkür ederim. Bana iyi bir ders verdin. Bir daha sabırsızlık etmeyerek ben de en güzel resimleri yapacağım dedi. Tuvalim bittiği zaman tabloya dönüşecek diye ekledi.